Arkadaşlar işimiz bayağı zor.
Aynen.
Bence de zor.
Modelleri ellerinden kaçıran kuaförlerimiz buldukları modeli de beğenmiyorlar.
Ama çok rahat oynayabilir bu saçla. Biraz daha zorlasak mı?
Zorlasak ama
Bence biraz daha koyu modelleri tercih edelim. Hani koyu tonlar olsun. Açık
Evet, bence de.
Ama model seçemiyoruz.
tonlarda biraz daha e, imajını kolaylaştırmış oluruz. Yani fikir vermiş gibi oluruz.
hem zamanını da çok kısaltmış oluruz arkadaşın. Güven arkadaşın.
Ama biz için...
Hem zaten güzel de bir bayan. O yüzden daha kolaya kaçar.
Esasında güzel olması bence onu daha çok zorlayacaktır.
Tabii canım biraz daha hani...
Güzeli bir şey yapmak zordur çünkü. Ben öyle düşünüyorum.
Ama çirkin de bir bayan yoktur ama.
Bence
Yani bakımsız bayan mı?
Bakımsız bayan vardı.
başkasına evet.
İşte bakımsız, hani o bakımsızlığını
<laughs>
Bakımsız yani.
biraz daha ön plana çıkarmış bir bayan tercih edelim istiyorum ben de.
Kendine biraz
Minik toplantının ardından tekrar işe koyuluyor rakip kuaförler.
üç saat içinde değişim ister misiniz? Baştan aşağı.
Valla altmış dört yaşına gelmişim, ne değişim.
Şu hanımefendi nasıldı?
Bak şurada bir bayan var. Aynen.
Merhabalar.
Benim kuaförüm yarışmasında geliyoruz biz de. E, toplamda beş meslektaşız. Bir bayanı baştan aşağı üç saat içinde değiştirmemiz lazım. E, Güven adlı arkadaşımız yarışıyor bu hafta. Onu zorlayacak koyu renkte bir saç arıyoruz. Yani e, yaklaşık birkaç saattir arıyoruz ve
arıyoruz.
Saat diyorsunuz yalnız ama
üç saat.
üç saat.
bugün e, inanılmaz halletmem gereken işlerim var yalnız.
üç saatinizi ayıramaz mısınız ya
üç saatinizi alacağız. üç saati.
Hem sizin için de yeni bir imaj olmuş.
bize? Saçınız, makyajınız ve kıyafetiniz.
İhtiyacınız yok mu?
Ya evet, benim de her insan gibi değişime ihtiyacım var ama ya çok uzun sürüyor
Tamam. üç saatinizi alacağız.
üç saat.
Hayır hayır üç saat.
yalnız sanırım.
üç saati geçmeyecek. Çünkü yarışma şartlarında üç saati geçemez. üç saat içinde sadece sizden isteğimiz biraz onu zorlamanız.
Aslında anlıyorum.
Ya ne kadar zorlarsanız bizim için daha iyi olur.
Aslında şöyle bir şey, benim de tam böyle değişime ve gelişime ihtiyacım olduğu bir döneme denk geldi. Çok teşekkür ediyorum ama
O gün
Süper o zaman.
Tamam.
bugündür bence.
ya görüyorsunuz saçlarımı
Evet
Evet, bayağı
nasıl?
görüyoruz.
ihtiyacınız var.
Ya koyu bir saç mı arıyorsun?
Pardon. Ya koyu saç, bir saçı bakabilir miyiz?
Açabilir misiniz saçınızı?
Bir tutamına biz de bakabilir miyiz?
<clears throat> Tabii tabii.
Bakın arkadaşlar, koyu bir renk
Aynen bak
Zaten aradığımız
dalgalı,
şuradan
tonlarda, aradığımız tonlarda
bence güzel.
dipleri gelmiş.
dipleri gelmiş, uçlarında ve işlem var arkadaşlar şuradan görüldüğü gibi.
Kesinlikle.
Boya işlemi var.
Çok işlem yapıldı ve bayağı bir yıprandı saçlarım. O yüzden
Evet.
Kesmeye de ihtiyaç var. Hafif de dalgalı.
tedirginim. İstemediğim gibi bir şey olursa eğer saçlarıma ondan dolayı.
Onu arkadaşla konuşursunuz.
Hanımefendi valla e, bugün için aradığımız saç sizin saçınız. <laughs>
Yalnız ben e, çok ne bileyim aykırı renkler hiç kullanmadım. Genelde böyle kumraldı, ne bileyim sarıydı, bu tarz renkler kullandım. Bakır, turuncu, karamel tarzı renklerden nefret ediyorum. İnşallah o renklerde
Zaten size gitmez o renkler. O yüzden arkadaşa yönlenirsiniz o konuda.
gitmez. Ama işte sizce gitmez ama Güven Bey'e giderse.
Ya o o sizi zaten zorlayacak.
Yani yarısı mor, yarısı kırmızı çıkmayayım lütfen,
Hani
Yok
yok
rica ediyorum.
çıkmazsınız zaten.
yok hayır hayır gayet.
Buyurun. Şöyle.
Ben Birgül Akyar, yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen İstanbul Eyüp doğumluyum. Ee, haftanın yedi günü çalışıyorum. Haftanın beş günü santrfor operatörlüğü yapıyorum. on altı yıldır cumartesi pazarda radyo programcılığı yapıyorum. Radyo programcısı ve sunucusuyum.
Peki arkadaşlar, şimdi e, güveni zorlayacağınızı da düşünüyorsunuz bir yandan, değil mi?
Evet.
Ben çok merak ediyorum çünkü hakikaten e, siyah saçlar biraz zordur. Açması da zordur, değil mi?
Açması da zor.
Ee, yani işlem yapması, boyaması da zor.
Boyaması da zor.
Birazcık da kalın telli duruyor. Ben çok anlamıyorum ama öğrenmeye başladım yavaş yavaş. Biraz da kalın telli duruyor. O da işlem için zor bir saç anladığım kadarıyla. Şekil vermesi de çok zor. Bilge Hanım, kaç yaşındasınız?
seksen doğumluyum, otuz üç yaşındayım.
otuz üç yaşındasınız. E, çok şeker, çok güzel.
Teşekkür ederim.
Ee, birazdan arkadaşları göndereceğim içeri. Güven Bey'le bir ön görüşme yapacaklar. Ben sizinle biraz daha sohbet edeceğim. İsterseniz arkadaşlar sizi içeri alalım.
Tabii.
Ben de Birgül Hanım'la biraz sohbet edeyim. Birazdan görüşürüz.
Nasıl bir modelle karşılaşacağını merak eden Güven Bey, heyecanla rakiplerinin gelmesini bekliyor.
Kolay gelsin.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Merhabalar.
Merhaba Güven.
Merhaba.
Kuaföre sık sık gider misiniz?
Kuaföre sık sık giderdim ama e, bayağı bir bıraktım şimdi. Hani saçlarım kendine gelsin, bayağı bir yıprandı zaten, bariz belli ortada. E, o gün bugünmüş artık yani. Değişime ihtiyacım olduğunu ben de hissediyorum ama umarım güler yüzle çıkarım buradan.
Güven, seni zorlayacağını düşünüyoruz modelin.
Bakalım.
Ee, çok ince eledik, sık dokuduğumuza inanıyorum.
Bakalım.
Abi çok saç bulduk. İlk önce kendi aramızda tartıştık. Yapabilir mi, yapamaz mı? Kolay saçları tabii ki eledik. En zorunu bulmaya çalıştık ve bulduğumuza inanıyoruz artık.
Yani modelim e, kim olursa olsun, nasıl olursa olsun e, çok zorlanacağımı düşünmüyorum açıkçası.
Göreceğiz.
Bakalım, hep beraber göreceğiz. Ben de çok merak ediyorum nasıl birisi gelecek.
Heyecanlı mısın peki?
Yani heyecan var tabii. Bek bekliyoruz. Bakalım nasıl birisi çıkacak. Ee, dediğim gibi kim olursa olsun modelimiz iyi bir sonuçla karşılaşacağını düşünüyorum.
Tarzını yaratabilecek misin bari o saç üzerinde?
Ee, yaratacağımı düşünüyorum.
Nasıl bir model hissediyorsun sence? Nasıl bir şey gelecek?
Ee, aklımda tabii var ama çok da fazla yanılmam. Uzun saçlı diye bekliyorum. Bilmiyorum, bakalım.
Modelimiz geldi.
Tamam.
Hemen arkanda duruyor. Geriye doğru sayıyoruz. Arkadaşlar üç, iki, bir.
Ben de Merhabalar.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Hoş Güven Bey, size güvenebilir miyim?
Güven, ben de memnun oldum. Bana güvenebilirsiniz.
Çok klasik oldu ama.
<laughs> Kesinlikle güvenebilirsiniz.
Umarım inşallah. Saçlarım konusunda çok hassasım. Ee, Bir yenilenme, bir değişim, depresyondayım açıkçası ve yeniliğe ihtiyacım var.
Tamam. Ee,
Bugün de inanılmaz işlerim vardı ama arkadaşlar bayağı bir ikna konusunda yardımcı oldular, sağ olsunlar.
Ee, yenilik konusunda e, kesinlikle tereddütte kalmayın. Sizi e, tamamıyla baştan yaratacağız.
Vaz mı geçsem?
Saçınız, beyazlarınız, işte...
Saç zaten berbat ve ben bunu beklememin tek sebebi ya iyice bir durayım dedim ya.
Evet.
Hani mutlaka bir şeyler yaparım diye düşündüm ama kısmet burayaymış artık yarışmaya.
Bakalım. İsterseniz ben sizi koltuğa alayım. Bir bakalım saçlarınızı inceleyelim.
İnanılmaz heyecanlıyım yalnız, bilmiyorum.
Ee, fark, fark, fark ediyorum.
farkında mısınız ama çünkü saçlarım çok önemli benim için.
Ben de Hiç sorun değil, bana güvenebilirsiniz.
Tamam.
Buyurun alayım ben sizi.
Peki Güven Bey.
Buyurun.
Ee, ilk karşılaştığında mesela bize karşı heyecanı iyiydi. Güzel heyecanı vardı. Modeli gördükten sonra bir tedirginlik hissettim onda.
Güven Bey neler yapacağına karar vermek için modeli Birgül Hanım'ın saçını incelemeye başlıyor.
Şimdi yoğun beyazınız var ön kısımda ve tepe kısmında. Yanlarda çok fazla olmak kaydıyla.
Evet.
Saçınızın e, üç parmaktan sonrası siyah ve yıpranmış bir saç olarak görüyorum uçları. Sarı mıydı daha önce?
Çok çok öncelerde evlenirken e, iki bin on bir yılı gibi sarıydı. iki bin dokuzda kumraldı. Yani bayağı bir oynandı saçlarla.
Anlıyorum. Anlıyorum. Ne kadardır peki siyah kullanıyorsunuz?
Yaklaşık bir iki yıldır siyah kullanıyorum.
Bir iki yıldır sürekli siyah boyatıyorsunuz değil mi?
Aynen öyle. Hiç başka bir boya kullanmadım.
Anladım.
Farklı bir renk kullanmadım ama artık değişim istiyorum.
Anladım. Evet, ben, ben sizi ben sizi değiştireceğim.
Güzel bir renk.
Ee, dediğim gibi, ismim gibi bana güvenirseniz çok iyi bir sonuçla.
Ben de onu sordum zaten. Güven Bey, size güvenebilir miyim dedim zaten.
Evet, bana güvenebilirsiniz o konuda. Önce saçınızı keseceğim. Ee,
Aa bir dakika. Yeni uzatmaya başladım saçlarımı, lütfen.
Yani kesme işlemi olmadan açma işlemini kesinlikle yapamayız.
Kesmeyelim lütfen.
Çünkü uçlar gerçekten çok kötü.
Çok kısa yapacak mısınız?
Yani çok kısa değil ama birazcık şöyle enseniz hafiften çıkabilir.
Bari önleri uzatayım.
Nasıl keseceksiniz Güven Bey?
Çünkü e, aklımdaki model şimdi saçı açacağımız için hani balyaj tarzında da düşünüyor hanımefendi.
Öğrendim ama. Ne kadar açacağız? Açacağız ama. Bayan da söyledi ama.
E, saçı saçı dört beş ton açmayı düşünüyorum.
dört beş ton.
Evet. E, evet.
Yani kumral tonlarına kadar getirmek istiyorsunuz.
Yani bayağı bir iddialı.
Evet, iddialı. E, dört, dört ton.
Küllü kumral mı yapacaksınız getirdikten sonra?
Şimdi saçı açıldıktan sonra Hasan Bey biliyorsunuz, siz de biliyorsunuz bu işi. Siyah bir renk ve dediğim gibi iki yıldır bayan sürekli siyah boyatmış bu saçı.
Evet.
Açtıktan sonra sonucu görüp ondan sonra göre bir işlem yapacağız. Eğer açma esnasında saçta dorelik ve kızıllık çok fazla kalmazsa kumral, küllü kumral bile yapabiliriz.
Peki
Aa.
Ama
saç, sözünüzü kesiyorum da saç yıpranık bir saç ya.
evet.
Kesim yapacaksınız mesela.
Evet.
Ee, saçı ne kadar keseceksiniz?
İşte çok kısa olmasın.
Sonradan açma işlemi yaptığınızda tekrar kalırsa yıpranık bölgeler daha da yıpranmayacak mı saç?
O hanımefendiye benim kendi tasarımımı uygulayacağım. Ya çok fazla benim için e, hanımefendinin istediği e, biraz ikinci planda kalıyor. Burada benim istediğim ön planda.
Sunucumuz Benan Bal, gelişmeleri öğrenmek üzere ziyaret ediyor kuaförlerimizi.
Ee, nasıl ikna edebildin mi arkadaşlarını Güven?
E, ikna ettiğimi düşünüyorum.
Hı hı.
E, zaten dediğim gibi olabilecek şeyler ortada. E, ona uygun bir konseptle bir tasarım yapmayı düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, yapacağız ve göreceğiz diye düşünüyorum.
E, modelimizi ikna edebildik mi peki?
Modelimizi ikna ettim, evet.
Ettik. E, süper.
Evet, evet. Evet, her şey yolunda.
E, gayet başarılı olmuş o zaman. E, daha fazla beklemeyelim. Süremizi başlatalım.
Evet, tamam olabilir.
Hazır mıyız?
Hazırız, evet.
O zaman arkadaşlar üçten geriye doğru sayalım.
üç,
üç,
iki,
iki, bir,
iki, bir, sıfır.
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 Başarılar.
Başarılar, kolay
Teşekkür ederim.
Kolay
Kolay gelsin
gelsin.
gelsin.
Güven Bey.
Sağ olun, görüşmek üzere.